Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda profesyonel olarak bir popup eklentisi kullanmak istiyorsunuz. Bununla ilgili bir video çekmek istedim. Piyasada bir sürü popup eklentisi var. Ben çoğunlukla Hustle'ı kullanıyorum. Hustle Email Marketing. Ekstradan popup seçeneği olarak birçok ücretsiz versiyonu da mevcut olduğu için gayet güzel bir uygulama. Arayüzü de gayet güzel, anlaşılır bir uygulama. Zaten ekstradan e-bülten, newsletter gibi sistemler için de Hustle'ı kullanıyorum. Gayet güzel ve kullanışlı bir program. Etkinleştiriyoruz. Popup Hustle yazıyoruz tabi bu arada yeni ekledikten sonra artık bunları anlatmıyorum. Gayet basit bir şekilde. En aşağı geliyor bizim uygulamamız. Buradan dashboard'umuza gelerek önceden tabi biz bu eklentiyi e-bülten videosunda, newsletter videosunda anlattığımız için ekstradan burada bir kaydımız var. Tekrardan pop-up için ekstradan ayrı bir video çekme gereksinimi duydum. Buradan create diyoruz. Mesela buradan niçin kullanacağız bunu? E, newsletter olarak mı yoksa başka mı? Yani başka bir şey için mi? Bir bildirim, bir e, tanıtım için mi? Bu sefer farklı yazalım şuraya. Farklı bir iş için kullanacağız. Bir önceki videomuzda da e-mail marketing için kullanmıştık. Mesela burada bir kupon tanıtımı veya bir ürün tanıtımı için bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Mesela burada ne yapalım? Şunu seçebiliriz. Buradan preview diyerek e, görünüşü de seçebilirsiniz. Yani tam detaylı görebilirsiniz. Gayet güzel. Aslında bir e, ürün için çok kullanışlı bir e, pop-up'a benziyor. Arka tarafa güzel bir background resmi koyarsanız üstüne de güzel bir açıklamayla bunu kullanabilirsiniz. Bunu kullanabiliriz. Ne yapmamız gerekiyor? Choose template diyoruz. Bunu kullanacağız. Burada işte şöyle gösterebilirim. Bu arada hani bu değişiklikleri yaparken neyin nerede değiştiğini görmek istiyorsanız buradan sürekli ön izleme diyerek, preview diyerek mesela örnek veriyorum başlık, işte büyük başlık diyelim, açıklama, menü, şey buton, ekstradan background var burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı alan var. Şimdi mesela birincisi başlık, ürün tanıtımı diyelim. Şu an rastgele yazıyorum. Arka plandaki resmi değiştirebilirsiniz. Şu anlık değiştirmiyorum. Ekstradan ürün açıklaması, e, ürünler tıkladığımızda linkimizi verebiliriz buraya ürünler olarak. Açıklamamızı, butonumuzu yazdıktan sonra ileri diyoruz.
Tasarım, e, font, font rengi, font kalınlığı, ekstradan C S S'te düzenleme yapabilirsiniz. Görünüş, nerede görünecek, nerede kullanılacak. Devam dediğimizde işte burada da detaylı ayarlarını görüyorsunuz. İşte pop-up'ın nasıl açılacağı, süresi, müresi hepsinin, e, tam olarak detaylı bir şekilde girdiğinizde buradan yayınla dediğinizde tamamen düzenlenip yayınlanıyor. Şu an bizim iki tane pop-up'ımız var. Bir tanesini silelim ki çakışma olmasın. Mesela burada e-bülten dediğimizi buradan şuradan silelim. Kaldırdık. Bir kontrol edelim şimdi. Yanlış pencere açtım. Gördüğünüz gibi ürün tanıtımı, indirimli ürünleri kaçırmamak için tıklayın. Gayet bu kadar basit arkadaşlar pop-up oluşturmak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.